Ve işte burada Amerigo Vespucci'nin gerçek dehası yatıyor. O ilk olarak anlayan kişiydi. Yeni bir kıta keşfettiğini anlayan ilk Avrupalı. 1507, Fransa'nın küçük bir kasabası Saint-Dié-des-Vosges. Burada Gymnasium Vosgiense adında küçük bir entelektüel kulüp vardı. Üyeleri Martin Waldseemüller, haritacı, Matthias Ringmann, şair ve tercüman, Gauthier Lut, rahip ve sponsor. Bu adamlar dünyayı anlamaya çalışıyorlardı. Yeni keşifler, yeni topraklar. Her şey çok hızlı değişiyordu. Ve Ringmann, Soderini mektubunun Latince çevirisini aldı. Okudu ve etkilendi. Bu adam, Amerigo, yeni dünyayı keşfetti. Dört yolculuk yaptı. İlki 1497'de. Ringmann Waldseemüller'e gösterdi ve ikisi karar verdiler. Yeni bir dünya haritası yapacaklar. Ve bu yeni kıtaya bir isim verecekler. Ama hangi isim? Ringmann şöyle yazdı. Avrupa ve Asya kadınların isimlerini aldı.